E, Kurucular Kurulu üyesiyim. Daha e, atamalar yapılmadı.
Atamalar daha sonra mı belirlenecek?
E, yönetim kurulu toplandıktan sonra bugün e, hepiniz bildiği gibi on altı Kasım iki bin yirmi e, DEVA için büyük bir gündü, şölendi. E, kongremiz e, beklediğimizden çok daha fazla bir ilgi aldı. E, Vanlı hemşehrilerimiz, il dışından gelen, çevre illerden gelen DEVA gönülleri bize çok büyük bir güç kattılar. E, beklediğimizden daha coşkulu, daha güzel, daha dolu dolu bir kongre geçti. Ben bu vesileyle kongreye katılan bütün Vanlı hemşehrilerim başta olmak üzere dışarıda gelen bütün Vanlı e, DEVA gönüllülerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanımız özellikle esnaf ziyaretinde ve kongrenin coşkusunda çok büyük memnuniyet duydular, çok keyif aldılar. E, dolayısıyla e, DEVA geliyor, İnşallah dertlere deva olmaya geliyoruz. Gönüllere deva olmaya geliyoruz. İşsizliğe deva olmaya geliyoruz. İleriki süreçte ben inanıyorum sandığa daha fazla yansıyacaktır. Çünkü gerçekten bu bölge iki kutup arasına sıkışmış bir e, siyasi e, çizgideydi. İnsanlar farklı bir soluk alma e, yeri arıyordular. E, DEVA buna e, deva oldu. E, ben inanıyorum ki Van'da e, devalı olmayanlar bile mutlaka seçecekleri ikinci partinin birincisi DEVA'dır. Dolayısıyla gelecekte Van'da birinci parti olacağımızı öngörüyoruz ve çalışmalarımızı da o yönde yürütüyoruz. Evet, biz teşekkür ediyoruz. Ee, size başta e, T V olmak üzere başladığımız gün bugün çok keyifli izliyorsunuz bizi. Bizim sesimize e, ses oluyorsunuz. Siz ve ekibinize de teşekkür ediyoruz. İnşallah gümbür gümbür geliyoruz abi.